Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün ramazan pidesi hazırlayacağız. Gerçekten fırından aldığınız pideleri aratmayacak kadar yumuşacık ve çok lezzetli bir tarif. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Pidenin hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir paket yaş mayayı ellerimle ufalıyorum. Mayayı ufaladıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar toz şekerini ilave ediyorum. bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Tahta kaşıkla şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu aşamada kullandığınız suyun ve sütün mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Aksi takdirde soğuk veya çok sıcak olursa mayanız aktifleşmez. Şeker ve maya eridikten sonra hemen içerisine bir tane yumurta akını ilave ettim. Sarısını üzeri için ayırdım ve yarım çay bardağından bir miktar daha az olacak şekilde sıvı yağını ilave ettim. Tekrar eklemiş olduğum malzemeleri tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm klasik iki yüz milim su bardağıdır. Ve şimdi de azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Hamur bir miktar yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Yapacağınız pidenin hamuru mutlaka yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Her zaman yaptığınız ekmek hamuru gibi yumuşak ve ele yapışan bir kıvamda olması lazım. Şimdi kaşığımı hamurun içerisinden alıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Kullanacağınız unun miktarı unun kalitesine göre, kullandığınız malzemelere göre değişkenlik gösterebilir. Dediğim gibi ununuzu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Ben hamurumu gördüğünüz gibi iyice yoğurdum ve toparladım. Hamurum gayet yumuşak, ele yapışan bir kıvamda. Ve şimdi de hamurun mayalanması için üzerini streçle örtüyorum. Ortam sıcaklığına göre bir saat kadar hamuru mayalandıracağım. Hamur bir saatin sonunda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hamurumun hamur kesme aparatıyla şöyle bir toparlayıp havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde mutlaka hamurunuzun havasını alın. Ele, ele yapışan bir kıvamda olduğu için öncelikle masamı unluyorum. Hamurumu masaya alacağım.
Şimdi de hamurumu ara ara un serperek hamurumu toparlıyorum. Yapmış olduğum tarifte toplamda iki tane Ramazan pidesi elde ettim. Hamurum gayet yumuşak ve çok güzel bir kıvamda. Hamuru toparladıktan sonra tekrar ara ara un ilavesi yapıyorum. Yapışkan bir kıvamda olduğu için. Ve şimdi hamuru hamur kesme aparatıyla ikiye bölüyorum. Bölmüş olduğum hamurları tekrar yuvarlak bir forma getirdikten sonra uygun bir tepsiye alacağım. Eğer bir tık daha ince pide seviyorsanız tarifte kullandığınız hamuru üçe de bölebilirsiniz. Hamurları unladığım tepsimin içerisine alıyorum. Bir on dakika kadar bu şekilde dinlendirmeye alacağım. Ve bu sayede hamurlarımı daha kolay bir şekilde açabileceğim. Üzerlerini örttükten sonra on dakika kadar bu şekilde dinlendirdim. Ve şimdi de yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine bir tane hamurumu aldım. Gördüğünüz gibi parmak uçlarımla hamuru açabildiğim kadar yuvarlak bir form vererek açmaya çalışıyorum. Yumuşak ve dinlenmiş hamur olduğu için gayet kolay bir şekilde açılacaktır. Ben pidelerimi yuvarlak şeklinde, e, yaptım. Siz dilediğiniz şekillerde pidelerinizi hazırlayabilirsiniz. Hamurumu bu şekilde açtıktan sonra üzerlerini temiz bir bezle tekrardan örtüyorum. Yarım saat kadar tepsi mayasında bekleteceğim. Diğer hamurumu da gördüğünüz gibi ellerimle büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Üzerini örtüp yarım saat kadar tepsi mayasında bekletiyorum ikisini de. Ve gördüğünüz gibi hamurlarım gayet güzel bir şekilde kabarmış. Parmak uçlarımı bir miktar sıvı yağın içerisine batırarak gördüğünüz gibi pideme şeklini veriyorum. Pidelerinize dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yuvarlak bir şekilde parmaklarımla geçtikten sonra tekrardan orijinal pide halinde şeklini vermeye çalışıyorum. Pideye şeklini verirken sizlerin de gördüğü gibi şekil verdiğim yerlerden birkaç kez defa geçiyorum. Fırında pişerken kabarıp şeklini bozulmaması için tekrardan üstlerinden geçiyorum. Bir tane yumurta sarısını ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ekledim. Fırça yardımıyla pidelerimin her tarafına gelecek şekilde yumurtayı sürüyorum.
Dilerseniz yumurtanızın içerisine eğer sütünüz yoksa bir tatlı kaşığı kadar yoğurt ve bir de bir çay kaşığı kadar da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben pidemi hazırlarken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. Pideye yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi de hemen üzerine çörek otu susam karışımından her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Fırınımı da önceden ayarladım. Fırınımı iki yüz derece alt üst ayar fırına ayarladım. Eğer e, fanlı fırında pişirecekseniz fırınınızın içerisine bir kap su koymayı unutmayın. İkinci pidemi de aynı şekilde ilk pide gibi hazırladım gördüğünüz gibi. Videonun çok uzun olmaması için o aşamaları geçtim. Ve tekrardan çörek otu susam karışımından serpiştirdikten sonra ikinci pidemi de fırına verdim. İlk pidem fırından çıktı gördüğünüz gibi. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine temiz bir bezle örtüyorum. on dakika kadar kendi sıcağında, kendi buharında yumuşadıktan sonra artık pidelerim servise hazır. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten yumuşacık ve şahane bir pide tarifi oldu. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. İç dokusunu sizler de görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler pidemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.